Merhabalar, Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün son derece kolay, çok lezzetli bir tarifim var. İster kahvaltıya, isterseniz çayınızın yanına hazırlayacağınız çok kolay bir tarif. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle şöyle iki orta boy patates rendeledim ve karıştırma kabıma alıyorum. Yapılışı çok kolay, söylediğim gibi arkadaşlar. Bütün malzemeleri kabıma alacağım ve hepsini karıştıracağım. Hepsi bu kadar. Şöyle 100-150 gram kadar beyaz peynirim var. Onu da ekliyorum. Patatesin üzerine alıyorum. Bir tutam doğradığım maydanozum var. Şöyle bir tane bütün yumurta, bir tane yumurtanın akı var. Sarısını kenara ayırdım yüzeyine sürmek için. Hemen onu da gösteriyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir paket instant kuru maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya ekleyebilirsiniz. 2,5 su bardağı da ılık sütüm var. Sütümü de ekledikten sonra şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şöyle spatula yardımıyla. Gerçekten çok pratik arkadaşlar ve çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. İnşallah yaptığınız zaman sizler de çok güzel sonuçlar alır, memnun kalırsınız. Şöyle malzemeler tamamen birbiriyle bütünleştiğinden emin olduktan sonra spatulamı çıkarıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var, tuz ekliyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz içine peynir kullandık. Eğer peynirinizin tuz oranı fazlaysa lütfen tuzu çok dikkatli bir şekilde ekleyin. Burada 7 su bardağı unum var. Şöyle bir miktarını ekledikten sonra önce bir karıştırıyorum. Sonra bakıyorum, eğer eksik olursa, ihtiyaç duyarsam buna un ekleyeceğim. Ve o şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz içine ekstradan patates ve peynir koyduk. Patates suyunu salacaktır. Peynir de aynı şekilde. O yüzden her zamankinden biraz daha fazla un ekleyebiliriz. Bunu da göz ardı etmeyelim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir yumuşak. Kalan unumu da ekliyorum. Aynı şekilde tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Biraz sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Şu an hamurum bayağı bir ağırlaştı. Spatulamı çıkarıyorum. Artık elimle yoğuruyorum. Yarım su bardağı kadar un ekliyorum aynı zamanda. Şöyle spatulamdaki fazla hamurları topladıktan sonra artık elimle yoğuruyorum.
Evet, hamurumun kıvamını daha iyi anlayabilmek için ellerimi gittim güzelce fazla unundan, hamurundan arındırdım. Baktım ki gayet yumuşak, tam böyle istediğim kıvamda bir hamurum var. Şöyle yakından da size gösteriyorum ki bu kıvama gelinceye kadar un ekleyin ve yoğurun. Toplamda 8,5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle. Ama bu ölçü sizin kullandığınız unun markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Hatta içine kullandığımız yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, patatesin sululuk oranı hepsi etkileyecektir arkadaşlar. Daha az veya daha fazla un alabilir. O yüzden lütfen çok dikkatli bir şekilde ununuzu ekleyin. Tam böyle gösterdiğim kıvama gelinceye kadar un ekleyip 3-4 dakika boyunca mutlaka yoğurun. Şimdi hamurum hazır. Üzerini streçle kapatacağım. 1 saat oda ısısında mayalandıracağım. Hamurum 1 saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen strecinden çıkarıyorum. Elimi hafifçe yağa batırıyorum ki elime yapışmasın hamur. Şöyle havasını alıyorum. Yumuşacık, bakar mısınız? Çok güzel bir kıvamda şu an hamurum. Arkadaşlar, kullanacağım fırın tepsisinin her tarafını sıvı yağ ile yağladım. Bugün borcam kullanmayı tercih ettim ama istediğiniz fırın kabını kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurumu şu şekilde fırın tepsisine alıyorum. Elimi güzelce yağladıktan sonra hamurumu tepsinin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Mutlaka yağdan yardım alın, yoksa elinize yapışır hamur. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Gerçekten çok güzel bir hamur olmuş. İçindeki patates, maydanoz da çok güzel görünüyor. Piştikten sonra da çok büyük bir lezzet katacak. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Evet, hamurumu bu şekilde düzelttikten sonra tepsi mayası için 15 dakika bekleteceğim. Tepsi mayasını almış börek, çörek, poğaça fark etmez. Ne olursa olsun her türlü hamur işi çok daha lezzetli ve çok daha güzel olur. Bu sebeple hamurumu 15 dakika boyunca tepsi mayası için dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Sizin de gördüğünüz gibi. Elimi arada yağ batırarak bu şekilde parmaklarımın izini çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. Gerçekten yapması çok keyifli.
Şöyle güzelce izlerimi çıkardıktan sonra bir kere daha üstünden gideceğim ki tamamen netleşsin. Tamamen çizgi halinde kalsın. Yine yağ batırıyorum elime. Şimdi bir kere daha elime yağ batırarak tekrar üzerinden gidiyorum. Söylediğim gibi iyice netleşsin istiyorum. Pişince çok kabarıp da kaybolmasın. Yine elimi yağa batırdım. Tam ortadan bu şekilde dikeylemesine yine parmak izlerimi çıkarıyorum. Birkaç defa üzerinden gidiyorum ki yine netleşsin. Bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Şimdi onu karıştırıyorum. Daha güzel kızarması için hamurumun üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra her bir dilimin üzerine gelecek şekilde kaşar peyniri serpiyorum. Böylelikle lezzetini ikiye katlayacağız. Çok daha lezzetli, çok daha güzel bir çörek olacak. Ya da tepsi poğaçası da diyebiliriz aslında. Yumuşacık, çok güzel bir kıvamda çünkü poğaçayı da andırıyor. En son olarak üzerine biraz susam serpiyorum. Evet, biz pişmek için hazırız. Fırınımı 200 derecelik fanlı ayarda ısıttım. Önceden ısıttığım fırında çöreklerimi pişireceğim. Ama eğer fırınınızda fanlı ayar yoksa alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Evet, biz pişip geldik. Gördüğünüz gibi nasıl güzel kabarmış, nasıl güzel bir şekilde kaşar peyniri erimiş. Açık konuşmam gerekirse bu kadar kabaracağını ben bile tahmin etmiyordum. Müthiş kabarmış. Hepi topu bir paket instant maya kullandık ve çok da yumuşak. Şu an birazcık sıcak, ılımasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım.
Şu an çöreğim hala sıcak. Vaktim kısıtlı olduğu için bekleyemedim. Hemen şöyle iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın dumanı üzerinde ama ona rağmen iç dokusuna bakar mısınız? Göz göz çok güzel bir şekilde pişmiş. Daha da yakınlaştırdım. İç dokusunu iyice göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıcak, bakın dumanı hala üzerinde ama iç dokusu muhteşem. Bakın ne bir hamurlaşma ne herhangi bir yapışma, hiçbir şey yok. Patates, peynir çok güzel bir şekilde pişmiş. Hiçbir şekilde hamurumuzu sulandırmamış. Harika bir iç dokusu var. İnşallah yaptığınızda çok beğenirsiniz. Çok güzel sonuçlar alırsınız.